Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, Dilan Polat için 27 yıl hapis talep etti. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, Dilan Polat ve Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu şüpheliler hakkında örgüt kurma, örgüt yapısı içinde suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama ve yasa dışı bahis suçlarından iddianame düzenledi. İddianamede Dilan Polat'ın 27 yıl hapsi istenirken, Anadolu 2. Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderilen iddianame kabul edilirse, Polat çifti ve diğer şüpheliler önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacak. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, çeşitli suçlardan cezaevinde tutuklu bulunan Dilan Polat için 27 yıl hapis istedi. Kara para akladıkları gerekçesiyle haklarında soruşturma yürütülen Dilan ve Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 16 şüphelinin soruşturmasında sona gelindi. Savcılık iddianamesini düzenledi. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu, Dilan ve Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu şüpheliler hakkında suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, yasadışı bahis suç örgütü kurma ve üye olma suçlarından iddianame hazırladı. Dilan Polat'ın örgüt kurma, örgüt yapısı içinde suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama ve yasadışı bahis suçlarından 27 yıla kadar hapis cezası istemiyle cezalandırılması istendi.
Hazırlanan iddianame Anadolu 2.
Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. İddianame kabul edilirse sanıklar önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacak. 1 Kasım 2023 tarihinde İstanbul merkezli 6 ilde gerçekleştirilen operasyonlarda, Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 24 şüpheli gözaltına alınmıştı. 5 Kasım 2023 tarihinde ise Dilan Polat, Engin Polat ve Sıla Doğu'nun da aralarında bulunduğu 16 kişi tutuklanmış ve 27 şirkete kayyum atanmasına karar verilmişti.